Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan beş Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa yüz doksan beş I. Bölüm değerlendirme soruları. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayalım. bir. Aşağıdakilerden hangisi basit elektrik devresinde yer alan bir devre elemanı değildir? A. Pil. B. Bağlantı kablosu. C. Anahtar. D. Plastik çubuk. Cevap D. İkinci görselde verilen devre elemanı ile ilgili olarak. Birinci devreye enerji sağlar. İkinci ve kutupları vardır. Üçüncü elektrik enerjisinin taşınmasını ve saklanmasını sağlar. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. bir ve iki. B. bir ve üç. C. iki ve üç. D. bir virgül iki ve üç. Cevap A. Üçüncü görselde verilen elektrik devresinde aşağıdaki devre elemanlarından hangisi yoktur? A. Pil. B. Anahtar. C. Ampul. D. Kablo. Cevap B. Dördüncü yukarıdaki devrede bir, iki ve üç ile gösterilen devre elemanlarının ismi hangi seçenekte doğru verilmiştir? A. Anahtar pil ampul. B. Pil ampul anahtar. C. Ampul pil kablo. D. Pil anahtar ampul. Cevap B. Beşinci aşağıdakilerden hangisi pil, lamba, anahtar ve bağlantı kablosundan oluşan bir elektrik devresidir? Cevap C. Altıncı. I. Elektrik düğmesi anahtar. iki. Duvar içindeki kablolar bağlantı kablosu. üç. Avize pil. Yukarıda verilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur? A. I V iki. B. I V üç. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap A. Dördüncü Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz doksan beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.